Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynuyoruz. Ee, şimdi bir dakika. Heh. Bağlanıyor. Benim hesabım var. Güzel güzel desenlerim de var. Tabii iki tane desenim olduğu için güzel güzel diyorum. İki tane güzel, üç tane olsaydı güzel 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 derdim. Böyle bir saçma şey yaptım. Bunu da yeni uydurdum. Ee, şimdi arkadaşlar. Allah. Oyunun hemen bir sesini kapatalım. Ses. Evet arkadaşlar. Sesini kapattım oyunun. Bismillah. Ne oluyor lan? Ne? Evet. Tamam. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi böyle zindan avcıları diye şey var. Videoyu durdurup benim I D'mi alıp bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu arkadaşlara istek atmıştım. Ama hala kabul etmediler. Şu klanınıza katılmak istemiştim. Bu da kabul etmedi. Yani hala duruyor. Şimdi oynayalım. <clears throat> Vela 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 vela. Ede vede vede vede. Vuni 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 vuni. Evet, başlıyoruz. Santon haritasında. Arkadaşlar terörist mi olayım, asker mi olayım? İlk bir asker olalım bence. Teröristleri öldürürüz. Zaten takım dolu diye, diyecektik terörist olsaydık. Terörist olmayı da sevmem. Ters, ters, ters. Allah'ım ya, ters. Allah, teröristleri öldüreceğiz. Koşun. Aha. Dur bir dakika, kasıyor. Kasıyor. Arkadaşlar niye kasıyor bu kadar ya? İnternette bir şey var. Lan. Pompalı geldi ya. İnternette çok bir sorun var. Özür diliyorum. Yani videoda da kasabilir. <clears throat> Şşt lan. Ne yapıyorsunuz? Wey. Adamın gölge olduğunu görmedim. Şimdi arkadaşlar böyle hile var. Ha. Ne yapıyor lan? Ama abi ben arkadaşlar bir dakika bekler misiniz? Geliyorum. Dur gelemiyorum arkadaşlar. Durduramadım. Dur dur. Aa! Adam gelecek, öldürecek şimdi beni. Geri geldim. Bu sefer kasmıyor. Tabi biraz kasıyor. Tabi biraz dediğime bakmayın, bayağı kasıyor. Ben silah saymadım ya. Keşke saysaymışım. Öldüm. Hi. Bizim takım çöp çıktı gençler. Çöp bizim takım.
Tabi bizim takım iyi de ben çöpüm. Oyunu daha yeni başladım. Lan o adamın kucağına düştük ya. Öldürdüm. Aha, aa, adam. Aa, mermim yok. Şimdi <laughs> Allah. Adamın mermileri rastgele gidiyordu, bana geldi ya. Şanssızlığa gel. <laughs> Öldüm. Kesinlikle öldüm. Atam yok. Gel gel Allah. Hile. Hile var. Adamın elini gördünüz mü? O. Adam beni yan. Ama adamlar hile gibi bir şey. Sen beni tekte öldüremezsin canım yüz. O niye arkadaşlar karşımıza hile çıktı. Vallahi billahi. Ya ben şeye başladım mı? Kayıtta mıyım lan şu anda? Kayıttaymışım. dört dakika olmuş. Haberim yok ya. Allah! Aa! Arkamdaymış. Nerede o? Beni öldüren nerede? Çağırın ya da çağırmayın, vazgeçtim. Şimdi yine öldürürüm falan, başıma kalmaz. Şşt lan, şşt lan. Ey. Hı. <laughs> Adama sesleniyoruz, adam herhalde sağır. Oğlum adam üstüme üstüme geliyor gözüküyor da haritada. Adam yok. Lan. Abi adamlar hile. Gerçekten hile. Gençler. Koşun. Ya da ben mi kötü oynuyorum bilmiyorum da. Ama yüzgen bir vuruşta adam indirilmez ki. Bizim adamları tekte öldürüyorlar ha. Öldürdü. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ama yetmiş ikiye indirdi. Evet, o da baskını yedik gençler.
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Ne yapayım?
Ya kapıyı kapat.
Komşu babanı
Arkadaşlar adamlar hile çıktı. Biz on kişiye yakınız. Adamlar üç kişi yendiler bizi ya. Ya yok böyle bir şey. Ödül de alamadık herhalde. Aa, almışız. O da sadece beş coins. Çıkış yapacağım. Başka bir takıma gideceğim çünkü bunlar hile.
Ne gülüyor?
Yok gülmüyorum ki, sesim geldi mi? Gelmedi. O zaman gülmüyorumdur.
Arkadaşlar çok büyük sıkıntımız var.
Ya ben de, ben de çok güzel yatıyorum şu an.
Niye çok büyük sıkıntımız var ben de bilmiyorum. Aslında biliyorum çünkü Hamza'm yanımda.
Yok yanında değilim.
Karşımda.
Yeah.
Evet, karşımda yatıyorsun.
Yeah.
Hem de benim yatağımda.
Yeah.
Evet.
Sen de benim yatağımda video çekiyorsun.
<laughs> Aa, adamlar herhalde teke tek alacağız, yok. Tüfekler, hemen şu silahı alalım. Ben M dört çok seviyorum ya. M dört çok güzel. Bana göre.
yirmi beş yirmi beş kuruş.
Allah!
Yoksa benimdir.
Sahibi yok. Ama benim elli kuruşum var. O benim.
No.
Sahibi, evet.
No.
Evet.
No.
Çıkın, geliyorum. Allahu Ekber. Ben burada buraya nasıl atlayacağım?
Kaç D K oldu?
Allah. Bilmiyorum. Aa.
O zaman bak.
Aa! Sıkıştım arkadaşlar.
Ne yapayım?
Ha, maç başlamış. Neyse bu silahla gidelim. Bu da M, M dört Les miydi neydi? M dört Les.
M dört de şey lan.
Dürbünlü bir şey. Ama çok sekiyor.
Ne yapayım?
Abi, abi, abi. Allah! Ödüm patladı.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum.
Bak.
sekiz dakika ya. Pizza. Hı, pizza reklamı. Çekin lan arabanı. Arabanı çek lan. Arabanı çek dedim sana. Hey koca kamyon. Çekil. Ne var orada görmek istiyorum. Bu ne yine? Aa, gördüm. Aa! Tek o adam öldü. Ah! Ölmemiş o adam.
Troll.
Allah. Karşıma adam çıktı. Karşıma karşıma. Yukarı çıktı, yukarı yukarı. Tık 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 tık.
Ben gidiyorum.
Tık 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 tık. Lan. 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 Allah. Az önce yanımdaydı adam, ne ara şey ışınlandı ya. Aha tamam, bu silahsa işleri bitti abi. Dur ya şunu kapatalım, adamların silahı geliyor bana. Yani. Koş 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 koş.
Oy, Arkadaşlar az sonra videomuz bitecek. Oh. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ee, yüzüm gözüm. Aa, aa, aa. Adam. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.